Bu kadar şarkı yeter. İzleyin beni.
Ama albay, burası Apache Kanyonu. Dolaşsak iyi olur. Lütfen dolaşalım biraz.
Dinleyin Bay Smith. Siz sadece arabalara göz kulak olun yeter. Burada emirleri ben veririm. Yürüyün! İzleyin beni.
Keçi gibi inatçı. Zavallı albay.
Nerede kaldılar?
Gündüz vakti baykuş sesi he?
Dikkat edin!
Daire şekli alın.
Daire mi? Kanyonun içinde mi?
Tuzağa düştük.
Vay canına, sanırım şovun yıldızı olmak istiyorsun.
Herkes duvara dayansın.
Böyle kötü durumların uzun sürmediğini düşün. Bakın. Hemen bitti.
Pekala, çıkışı temizleyin, acele edin.
Bu her zaman olur mu?
Hayır, sadece kanyondan geçmek istediğimizde olur. Böyle durumlarda yerliler her zaman yukarıdan kaya fırlatırlar.
Yerli şefi C.D. Romino'nun savaş stratejisi çok garip doğrusu.
Oo! Askerler yola çıkmaya hazır olun. Birazdan devreye çıkacağız.
Siz bunda ciddi misiniz albay?
C.D. Romino aynı riski iki kez alamayacağımızı sanıyor olmalı ama biz alacağız. Anlaşıldı mı Bay Smith?
Bana bir daha Bay Smith demeyin. Benim adım Redkit. Ben sizin askerlerinizden biri değilim. Sınırda görevlendirilmek üzere buraya Washington tarafından gönderildim. Bunu kafanıza koyun albay.
Anlıyorum. Bu konuyu isterseniz çadırımda tartışalım bayım. Haklı olduğunuz noktalar olabilir.
He?
Albay bu numarayı C.D. Romino'dan öğrendi. Kaleden çıkmadan önce her şeyi toprağa gömüyoruz. Böylece geldiğimizde burada buluyoruz.
Harika bir fikir ama yerinizde olsam savaş bitene kadar her şeyi toprak altında tutardım.
Ne demek istedi acaba? Ha?
İçeri girin Bay Red. Gelin. Demek Washington bana ünlü Redkit'i gönderdi, he? Bense daha çok adam ve malzeme isterdim. Gelin.
Buradan başka batıda her yerde yerlilerle barış içinde yaşıyoruz. C.D. Romino ile neden bu kadar sorununuz olduğunu anlayamadım ben.
O bir Apache. Apache'ler yenilgiyi asla kabul etmez ve barışa inanmazlar. Şimdi bu haritaya iyi bakın. Bizim geldiğimizi görür görmez savaşçılarını alarak Rio Grande'yi geçerek Meksika'ya sığındı.
Ben de olsam aynı şeyi yapardım. Neden?
Ama o Meksika'ya gidemeden yakalayacağım onu. O zaman ondan tamamen kurtulacağız.
Gidip onunla dostça bir görüşme yaparak neden savaşa devam ettiğini sormak istiyorum albay.
<laughs> Onunla konuşmak mı? Bu onun mezarına çiçek göndermek demektir.
Nasıl isterseniz albay. Size yardım etmek için bir süre daha burada kalabilirim. Evet, ilk görüşme için Apache Kanyonu çok uygun bir yerdi. Sen ne düşünüyorsun Düldül?
Sen zaten her şeyi düşünürsün. Ben sıradan bir atım o kadar.
Ah, soluk benizli neden burada?
Merhaba, adım Redkit. Seninle barış için konuşmaya geldim büyük şef.
Yakalayın onu.
Barışı konuşmak için bu uyguladığınız çok garip bir yöntem şef.
Şef bunun nedenini sana gösterecek. Nöbetçiler büyük kayaya gitsin, diğerleri kampa dönsün.
İkinci kayaları mı hazırlayacağız dediniz? Oh.
Kovboy, görüyor musun, topraklarımızı mahvettiler, kampımızı yaktılar, soluk benizli hala barış diyor.
Bunları ben yapmadım şef. Ben sadece devletten mesaj getirdim. Lütfen beni dinle C.D. Romino.
Heh, bütün beyazlar sahtekardır, sen de aynısın. Bunun bedelini ödeyeceksin, götürün.
Hikayenin bu kısmında kovboy atına ihtiyaç duyar.
Düldül nerede kaldın?
İşkencemizi seveceğinden eminim. Cezaların en tatlısını vereceğim. <laughs> Coyotito, bize ormandan bal ve karınca getir.
Hayır, devam edin çocuklar. İsterseniz hepsini yiyin.
Gel evlat. Soğuk benizli yalnız bırakmayalım.
Yine karşılaşacağız. O zaman beni dinlemek zorunda kalacaksın C.D. Romino.
Neden hala barıştan bahsettiğini anlamıyorum. Elveda soluk benizli.
Aa, kuyruklu dostuma ihtiyacım var.
Bir kahramanın atı olmak çok zor.
Acele et. Karıncalar pantolonuma girmeden önce gelmene sevindim dostum. Bir dakika, önce çöz beni, çöz beni. Ya! Ya!
Sen ha, yaşıyor musun?
Size teşekkür etmeyeceğim. Saldırılarınız yüzünden az daha ben de hayatımı kaybediyordum. Bu aşamadan sonra onlarla barış yapmak neredeyse imkansız oldu.
Sadece devreye gezeceğini söylemiştim.
Evet, devriye gezdim. Şimdi beni iyi dinleyin albay. Siz isteseniz de istemeseniz de barış elçisi olarak çalışmaya devam edeceğim.
Bak, belki bu senin anlamana yardım eder. Oğlum Arnold. Şef Porkchop onu daha çocukken kaçırdı.
Peki bunu neden C.D. Romino'ya göstermiyorsunuz?
Çünkü o da Porkchop'un oğlu. Porkchop ben onu yakalamak üzereyken ortadan kayboldu. Ben de en azından onun oğlunu yakalamaya yemin ettim.
Oğlum belki de hala hayattadır albay. Yerliler bazen kaçırdıkları çocukları kendi çocukları gibi yetiştiriyor.
Bu sadece bir söylenti.
Hayır. İsterseniz sizi ikna edebilirim ben.
Bu Redkit değil mi? Asla vazgeçmiyor.
Evet, kararlı biri ama ben paramı hala albay için yatırmak istiyorum.
Ha?
Buna iyi bakın. Bu adam C.D. Romino için çalışan bir hain.
Hı?
Ha?
Sakın kaçmasına izin vermeyin. Sakın vurmayın onu. Canlı istiyorum.
Susar mısınız siz?
İşte gitti. Bu kovboy benim tek umudum.
Meksika bizim. Daha ne bekliyorsun?
Ben gemiyi tercih ederdim.
Umarım C.D. Romino'nun devriyeleri bizi fark etmişlerdir.
Şuraya baksana, biri nehri geçiyor.
Bakılırsa soluk benizli yere düşmüş hayalet olmuş.
Ben hayalet değilim ve bir karıncadan çok daha hızlı hareket edebilirim.
Büyücü senin bulutların arasına dönmen gerektiğini söylüyor.
Bazen haklı olabilir ama her zaman değil.
O halde vur ona.
Sağımla mı vurayım yoksa sol yumrukla mı? Hangisi?
Sol lütfen.
Hayalet mi gerçek mi ha?
Kesinlikle gerçek şef.
Ben senin dostunum. Kanyondan buraya sizi uyarmak için geldim. Sen ve kabilen kampınızdan uzak durun. Askerler sizi bekliyor.
Belki Redkit iki dili birden konuşuyordur. Biri yalan, öteki doğru söylüyordur. Olamaz mı? Hı?
Neden Apache'ler albayla savaşmak istiyor? Aralarında uzun zamandan beri barış vardı benim bildiğim.
Albay barış içinde yaşamayı reddediyor.
Bence şef haklı. Yerlilerin güvenini kazanmalıyım. Daha sonra da albayın küçük oğluna neler olduğunu öğrenmeliyim.
Kendi kendine mi konuşuyorsun?
Beni mi izliyorsun Coyotito?
Evet. Onca güzel balı boşa harcadın. Coyotito onu karıncalara bırakmak yerine kendi yemek istiyordu.
<laughs> Peki ben nehirden kaçarsam engel olacak mısın? Eminim sen de yüzme bilmiyorsun.
Coyotito yüzme biliyor. Seyret.
Ya Coyotito asla korkmaz. Korkmaz. Korkmaz.
Çok cesur birisin Coyotito.
Hadi gel oğlum. Gel buraya.
Onu nehirde yalnız bırakmamalısınız. Bu tehlikeli olabilir.
Sus artık.
İstediğimi yaparım, istediğimi yaparım. Ondan nefret ediyorum. Nefret, nefret.
Redkit şefin oğlunu kurtardı.
Buna sevindim.
Bu adam cesur bir Apache olabilir bence.
Bu ancak sınavlarımızdan geçerse mümkün olabilir, öyle değil mi? <laughs>
Bak bir daha gülersen senin kafa derini üzerim ona göre. <laughs>
Gerçek bir savaşçı silahsız olarak vahşi hayvan avlayabilir. Bize yiyecek getir.
Bunu onlar da yapsın bakalım.
Çok iyiydin soluk benizli. Şimdi ikinci test var. En iyi savaşçımla yakın dövüş yapacaksın.
Bu sefer silah kullanabilir miyim?
Elbette.
Teşekkür ederim şef. Bu çok işime yarayacak.
Çifte dilli korkuyor mu yoksa?
İşte bununla şarkı söylersin.
Şimdi kör at sınavından geçeceksin.
Yavaş ve sakin ol, tamam? Başarabilirsin.
Şimdi de kör savaşçı sınavı.
Sakin ol kovboy, başarabilirsin.
Hayvan dövüşü.
Hoşça kal kovboy.
Ha?
Son test, ateşe dayanıklılık.
Sağdaki mi, soldaki mi?
İtfaiye çağırsan daha iyi.
Hı?
Yani dikkat etsen iyi olur çünkü kuyruğun yanıyor da. <laughs>
Redkit bir kahraman. Sen çok cesur bir soluk benizlisin. Çok cesursun. Evet, çok cesursun.
Bunu kutlamamız gerek.
Elbette kutlayacağız. Seni de çağırmadan bunu yapmam.
Sana artık Johnny Jomba diyelim. Bu daha güzel bir isim.
Johnny Jomba mı? Dalga mı geçiyorsun?
Bu arada baban Şef Porkchop nerede?
Şef Porkchop uzun zaman önce kayboldu.
Onun küçük bir soluk benizliği evlat edindiğini duydum.
Belki atalarınla buluşmak istersin. Redkit bak, bugün babamdan yeterince bahsettik.
Benim daha iyi bir fikrim var. Kayaları aşağı atın.
Redkit, seni sevmeye başladım. Bu fikir çok parlaktı.
Şimdi Albuquerque'ye başka geçitler bulmaya gidiyorum. Görüşürüz.
Redkit iyi bir savaşçı. O en iyisi.
Ama o hala bir beyaz. Ona güvenemeyiz Coyotito.
Sen burada kal Düldül. Ben 10 dakika içinde döneceğim.
Ben de diğer atlarla su içmeye gidiyorum.
Oo, askerler de buradaymış ha?
Bay Red, Romino ile beraber olduğunu sanıyordum.
Size söyledim albay, artık bal yemek istemiyorum ben.
Onu hemen vuralım mı albay?
Neden bahsediyorsun? Tabii ki hayır. Redkit Apache'lere karşı mücadelemizde bize yardım etmesi için gönderildi. Bunu nasıl düşünürsünüz? Ne diyorsun Bay Red?
Elbette.
Çavuş, kovboyu kanyona götür. Daha sonra yaptığın için kendini tutukla.
Emredersiniz albayım.
Neler olduğunu anladın mı sen?
Hayır, ya sen çavuş?
Hiç umut olmadığını biliyorum Red. Eğer oğlum yerlilerin arasında olsaydı onu görmüş olurdu. Kabilenin tek beyazı o olurdu.
Bana bir 24 saat daha verirseniz bu konuyu aydınlatacağım. Söz veriyorum.
Pekala, 24 saat. Bir dakika fazla değil. Daha sonra devreye çıkmaya başlayacaksın.
Son derece sabit fikirli birisiniz albay. Bunu da değiştireceğim, inanın bana.
Sence Redkit yine mi kaçıyor?
Bilmiyorum.
Kayalar bağlandı. Yeni bir saldırıya hazırız.
İp iyi bir fikirdi. Daha az yoruluyoruz.
Elbette. Ama bir kontrol etsem iyi olacak. Beni bu arada bekleyin, tamam mı?
Bölük! Dikkat ileri!
Bu sefer de ıskaladın. İkinci kayanın ipi daha uzun olsun.
Redkit, ipleri kısalttın.
Ya evet, bu da iyi bir fikirdi. Seninle albayın arasının açılmamasını istedim.
Yine bal zamanı galiba.
İstediğinizi yapabilirsiniz. Daha sonra da Fort Kanyon'una saldıracağız.
<laughs> Bu sefer daha çok bal kullanalım. <laughs>
Düldül dostum, korkarım ikimizin de işi bitti.
Balın tadı çok güzelmiş.
Nin var? Karıncalara güvenmiyor musun Coyotito?
Coyotito bu sefer de en lezzetli balların harcanmasını istemiyor. Özellikle de cesur bir savaşçı için.
Teşekkür ederim ufaklık, bunu unutmayacağım.
Redkit, karıncalara güven kalmadı. Bir dahaki sefere işimizi garantiye alalım.
3 saniye sonra kimin çıkacağına bahse var mısın?
Unut bunu, bilmek istemiyorum.
Albay, şimdi C.D. Romino ile konuşmanın tam zamanı.
Bana oğlumu geri getirdin mi?
Hayır, ama bu koşullar altında bunu daha sonra düşünürüz.
C.D. Romiro'nun oğluma yaptıklarını ödemesi her şeyden önemli. Kapıyı açın!
Bunun olmasına izin vermeyeceğim. Kapıyı açın!
Ne? Hep açık bıraksam daha iyi olacak.
Albay Onanım'la mı görüşüyorum?
Bir dakika bekleyin.
Şefin de iyi fikirleri vardı.
Seni bu işe karıştırdığım için üzgünüm Redkit.
Önemli değil. Şimdi saatlerce sürecek uzun işkencelere hazırlansan iyi olur albay. Dikkatli ol maskeli adam.
Dikkat et dedim sana. Daha önce ateşte oynarken neler olduğunu hatırlasan iyi olacak.
Hey, bu madalyon. Nereden aldın onu he?
O hep bendedir. Her zaman.
Yalan. Bu madalyonu karım oğluma 4. yaş günü hediyesi olarak vermişti. Yani Şef Porkchop onu kaçırmadan hemen önce.
Aynı madalyon mu? Emin misin?
Baba. Benim.
Sevgili oğlum.
Baba. Seni çok özledim.
Oh, benim küçük bebeğim.
Bu bölüm pembe diziye döndü.
Bunu biliyordun değil mi?
Babam benden ona bakmamı istedi. Onu bir şef çocuğu olarak büyüttük. Maske taktırarak soluk benizli olduğunu gizlemek istedik.
Sidi Romino bana kardeşi gibi davrandı.
<laughs> Oğlum, seni çok özledim. Bunca yıldır ben de seni arıyordum.
Bu arada Porkchop'a ne oldu?
Şimdi onun adı Frank Limted ve New York'ta yaşıyor.
New York'ta mı?
Evet. Brooklyn'de bir hazır yemek dükkanı var.
Savaş artık eskisi gibi değil. Kimin kim olduğu hiç belli olmuyor.
Coyotito, sana bir hediyem var. Sonra görüşürüz küçük kardeşim.
Bu bal çok lezzetli.
There are guys who just figure they're a problem with a gun.